Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Grow a Garden, yani Roblox Grow a Garden'da Moon Melon'lar e, yaptık. Yani bug sayesinde kocaman bir şey oldular böyle. Sandy mutasyonu falan filan onları aldılar. E, şimdi aslında amacımız bu değil. Bizim amacımız burada duran şeyi bir milyar yapmak. Yine e, mutate ha. E, bu Rainbow, e, Rainbow, e, Wind okuyamıyorum. E, Kakao, Ember, Sandy, Gillette falan. Onlar var şu anda. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane mutasyonumuz var. Bunu eğer yedi ve güzel bir şey gelirse bu bir milyar falan olacak. Yani mutasyon gelmesini bekleyeceğiz buna. Wet olur, başka bir şey olur. Shook'u en önemlisi zaten ama Shook'un gelmesini istemiyorum. O en sonuna gelsin ya da Celestial. Celestial veya Shook'ut en sonuna gelirse çok iyi olur. Bu arada bir, bir tane ya Stoa Beanstalk gelmişti. Ondan dolayı Beanstalk ektim. Bu kadar büyük bir şey oldu. Ve şuraya bakalım. Burası önemli. Ve yani eski şeyler, eski meyveler geri geldi. Gördüğünüz gibi bir de e, Burning Seed diye bir şey, Burning Bud diye bir şey geldi. Ondan iki tane var bende. Şunu kaldıralım ya. Uyumsuz bayağı. Yanlışlıkla diğerini kaldırdım. Onu hemen geri şey yapalım. Ee, burada. Kozmetik buraya ekilmiyor gibi, ekilmiyor. <laughs> Ee, buraya koyduk. Tamam, mükemmel. Bayağı bir moon melon ektik yani. Rainbow oldu, gold, gold oldu falan. on dört milyon var. otuz altı milyon var. En fazlayı biliyorsunuz zaten. yedi yüz seksen dört milyon yirmi üç bin yedi yüz on üç. Bunu yükseltmeye çalışacağız işte. Yani bu nasıl yükselecek derseniz <laughs> mutasyon gerek. Ve önceki videoda param dört yüz milyardı. Şu an yüz yetmiş dört milyar. Sebebini soruyorsanız eğer, e, gidip şundan aldım. Şu iki yüz elli altı B yazandan aldım. Çok gereksiz oldu. Ama yani ne bileyim, boşuna param gitti kısaca.
Şunu alalım da bedava. Kısaca boşuna param gitti. Hmm. Acaba şunu yapsam mı? Extra Pet Inventory diyor. Bence hiç gereği yok. Yani arkadaşlar, videonun konusu Moon Melon'a mutasyon gelmesi. Ama bu mutasyonun gelmesini beklerken tabii videoyu açık tutmayacağım. Bir de şu avatarın şurası, ya yeni kıyafet aldım aslında. Avatarın şurası da çizgiler var. Ee, onu silmeyi denedim ama silemedim. Yani düzeltemedim. Onu düzelteceğim. Ne diyeyim, mutasyon gelene kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bir tane bayağı uzun süre sonra Windstroke geldi ama bunda var yani. Bir otuz dakika falan oldu galiba bekleyeli. Bilmiyorum yani, başka şey gelene kadar beklemeyi düşünmüyorum yani. Şunlara falan gelmesini bek-, e, beklemeyeceğim. De bekle, bekleyemem zaten, hepsine gelmiş. Ay, hepsine gelmemiş. Buna gelmemiş. Buna bekleyebiliriz. Oh. Bu arada arkadaşlar, e, seksen altı milyon olmuş, bu güzel. seksen altı milyon yeni başlayanlar için mükemmel bir para ama benim için çok az. E, çünkü şöyle bir şey var. Bende kendi blozum var. E, bunu satış fiyatını sorduğunuzda şu kadar para ediyor. Yani dört milyar diyebiliriz. Bunu satsam neredeyse param eksilmez. Ama ba-, ya yeni gelen seeds bana gelmişti. Oo, hem de bayağı büyük. Yani harbiden büyükmüş. Şöyle tırmanabiliyor muyuz? Ee, evet, tırmanabiliyoruz. Burning Boot ne kadar para ediyor acaba? Çok merak ettim. Şöyle sal. Ee,
Şuradan çık.
Burning bakalım hemen. Ee, yüz binin üstüdür. iki yüz otuz dört bin. Ve bir tane bir tane bir şey olmasına rağmen, mutasyon olmasına rağmen bence çok güzel. Şöyle kalplemeye gerek yok aslında. Benim kalpler, yani kalpli olanlar üç milyar üstü falan herhalde. Yok. bir milyon ve üstünü kalpliyorum ben. Yani başka diyeceğim bir şey kalmadı aslında. Böyle bahçeyi falan boşalttım. Bu melonların hepsini bug sayesinde çok güzel yaptım. Ve mükemmel para geleceğini de düşünüyorum. Ee, özellikle şundan. Şu ana kadar yani şu an bile yedi yüz seksen dört milyon oldu. Allah bilir bir on tane falan mutasyon olunca ne kadar verecek. Hah, ne diyebilirim ki? Neyse. Mutasyon geleceği yok. Videomuz bu kadar olsun. Ee, şöyle ilk önce stoklardan bir başlayalım bakmaya. Ee, ya bu aralar stok çok kötü zaten. Şöyle şuraya da bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bir şey yok. Zaten hiçbir şey beklemiyorum ben. Genelde kötü şeyler. Aa, Shocket. Shocket spreyimiz gelmiş. Güzel. Bunu unutmuşuz. Ah. En son olarak da şuraya bakabiliriz. Şurada ne kadar görev yapacağız, yani şurada ne kadar görev yapacağız bilmiyorum. Bu, bunu yapabilirim. Bir tane arttı. Güzel. Şunları mı vereceğiz onu anlamadım ama. yirmi beş apple diyor. yirmi beş tane elma. Neyse ben bunları yaparım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.